Fikriye yıllarca eşinden şiddet görmüş, onun hakaretlerine ve tehditlerine maruz kalmış bir kadın. Hatta o kadar ki bu şiddet bazen işkence boyutlarına ulaşmış, kolunda sigara söndürülmüş. Hatta yargılama sırasında maktulün cep telefonuna kaydettiği görüntüler ve fotoğraftan anlıyoruz ki maktul bu yaptığı işkenceleri görüntüye almaktan, onları kayda almaktan büyük zevk alıyor. Fikriye'nin kolundaki morluklarla fotoğrafları var. Uğradığı şiddetten dökülen kanlarıyla yerde o görüntülerin yer aldığı video kayıtları var. Anlıyoruz ki gerçekten de maktul Fikriye'yi işkence etmekten, çocuklarına karşı da tehdit ve hakarette bulunmaktan zevk alan bir adam. Yıllarca bu şiddete maruz kalan Fikriye yine olay günü gece yarısı maktulün şiddetine, hakaretine ve tehditine uğruyor. Gece yarısı yaşadıkları tartışma sırasında maktul tüfeği zorla Fikriye'nin eline tutuşturup onun ateş almasını sağlıyor ve bu olaydan sonra eş Hakan Özbek vefat ediyor. İlk andan itibaren Fikriye'nin ilk aramasından itibaren anlattığı olay hep aynı. Tutarlı, samimi ve olduğu gibi gerçek. Olayın tanığı çocukları maalesef ki. Yargılama sırasında tanık olarak çocukları da dinlettik ve yine Fikriye'nin beyanlarıyla tamamen örtüşen beyanlarda bulundu tanığımızda. Onun haricinde bir sürü tanık Fikriye'nin yıllarca uğradığı şiddeti açıkça beyan ettiler. Ama buna rağmen mahkeme olayın kaza olduğuna bir türlü ikna olmadı ve eşi kasten öldürmek suçundan Fikriye 15 yıl 10 ay hapis cezasına mahkum edildi. Tabii haksız tahrik hükümleri uygulandı Fikriye'ye. Biz aslında savunmalarımızda bunun meşru müdafaa olduğunu, aslında kaza olduğunu, ancak bu bile değerlendirilmiyorsa hayatını savunmak için Fikriye'nin bu eylemi gerçekleştirdiğinin öngörülmesi gerektiğini ve meşru müdafaa hükümlerinin uygulanması gerektiğini savunduk. Ancak mahkeme bu savunmaları hiç dikkate almadı. Haksız tahrik hükümlerini uyguladı.
Biz şunu da söyledik, yani beyaz tayt giydiği için öldürülen kız kardeşlerimizin katillerine de gayet rahat uyguladığınız haksız tahriki ya da bu erkeklik indirimlerini Fikriye'nin hayatını savunurken ki pozisyonunda da kullanıyorsunuz. Bu eşit bir yargılamayı öngörmüyor. Dolayısıyla aslında uygulanması gereken meşru müdafadır dedik defalarca. Ancak bu savunmalar da dikkate alınmadı. Şimdi Fikriye'nin dosyası İstinaf Mahkemesi'nde ve Fikriye hala tutuklu. İstanbul Sözleşmesi etkin şekilde uygulansaydı Fikriye bugün tutuklu olur muydu? Elbette ki hayır. Biliyoruz ki sözleşme 2011 yılında imzalandı. 2014 yılında yürürlüğe girdi. Ancak bunun imzalanmasının ve yürürlüğe girmesinin en büyük etkisi kadın mücadelesi. Kadın örgütlerinin siyasi iktidar üzerinde kurduğu baskı. Çünkü siyasi iktidar zaten sözleşmeye ilk andan itibaren sıcak bakmıyor ve bir türlü de hazmedemiyor. Çünkü kadını güçlendirdiğinin farkında sözleşmenin. Aile birliğini bozacağını düşünüyor maalesef ki siyasi iktidar ve imzalandığı günden beri aslında bırakın etkin uygulamayı, hiçbir kurumda sözleşmenin adını bile zikretmiyor. Ve dolayısıyla en sonunda yaşanan süreçte biliyoruz ki tek gecede alınan bir tek adamın kararıyla sözleşmeden çekinildi. Sözleşme kadına yönelik şiddeti tam olarak tanımlayan, toplumsal cinsiyeti tam olarak tanımlayan, kadına yönelik şiddeti önleme ve koruma yönünde çok detaylı önlemleri ve hükümleri içinde barındıran bir sözleşme. Dolayısıyla kadının yaşam hakkını etkili şekilde koruyacak bir sözleşme. Bu sözleşme uygulanıyor olsaydı Fikriye belki de ilk yaşadığı şiddetten itibaren kendini bu sözleşmenin güvencesinde hissedecek, etkili şekilde korunacağının farkında olacak ve belki de o şiddet ortamından çok daha rahat şekilde uzaklaşacaktı. Şiddet uygulayan erkek hakkında da gerekli cezalandırmanın etkili şekilde yapılacağının bilincinde olacaktı. Sözleşme kadınların en başta yaşam hakkını koruyan bir sözleşme olduğu için Fikriye bu şiddet ortamından kurtulacak, bu olay hiç yaşanmayacak ve bugün özgür şekilde aramızda olacaktı. Meşru müdafaa hükümlerinden yararlanmasını sağlayacaktı Fikriye'nin. Dolayısıyla Fikriye bu yüzden de aramızda özgür şekilde yer alacaktı.
Kadınların yaşam hakkını en etkili şekilde koruyan bir sözleşme dedik İstanbul Sözleşmesi. Bu yönüyle ve aslında devletlere bütün şiddet mağdurlarını koruyacak, onların şiddete uğramasını önleyecek etkili politikalar geliştirme yönünde de yükümlülükler altına soktuğu için de bizim güvencemiz olacağı ortada olan bir sözleşme. Dolayısıyla biz İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmiyoruz.